Hayatın kolaylaşsın, güzelleşsin yaşamın. Beylidüzü'nde yaşarken mutluluk senin hakkın. İmamoğlu'yla yaşayan Beylikdüzü. İmamoğlu'yla yol açık, İmamoğlu'yla yol açık.
Hoş geldiniz diyorum. Teşekkürler Beylidüzü'nde bulunan canım hemşehrilerim. Parti Meclis Üyemiz İbrahim Yener aramızda. Ben sizleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Türkiye'yi inşa etmek için yola çıktık. Önce Çanakkale'deydim. Orada dedelerimizin kucak kucağa yattığı bir kentteydik. Barışın ve demokrasinin kentindeydik. Onlar bize güzel bir Türkiye bıraktılar. Canlarını, kanlarını feda ettiler. Biz Biz çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye'yi vermek ve inşa etmek zorundayız. Onun için yollardayım, onun için mücadele ediyorum. Siz beni biliyorsunuz, ben de sizi biliyorum. Ben halktan birisiyim. Halkçı Kemal'im. Halk için çalışır, halk için mücadele ederim. Bütün yaşamım boyunca yolsuzluklarla mücadele ettim. Kul hakkı yiyenle mücadele ettim. İstedim ki tüyü bitmemiş yetimin hakkını kimse yemesin. Herkes barış içinde yaşasın. Herkes çalışsın, herkes üretsin. Evine akşam alın teriyle kazandığı ekmeğini götürsün. En büyük arzum, en büyük idealim buydu. Ve bir iktidar var. Size bir kişinin hikayesini anlatacağım. Bir Bir kişinin hikayesidir. O bir kişiyi yetmiş altı milyon kişiden ayrı tutuyor. O bir kişi meydanlara çıktı. Ben mağdurum edebiyatı yaptım. Şiir okudum, beni hapse attılar dedi. Yine o kişi şunu söyledi. Ben yırtık ayakkabıyla siyasete girdim dedi. Eyvallah, yolsuzluklarla mücadele edeceğim dedi. Yoksullukla mücadele edeceğim dedi. Yasaklarla mücadele edeceğim dedi. Ve on yedi Aralık sabahı, on yedi Aralık sabahı güzel bir şey oldu. Allah'ın hikmeti. Sabahın sekizinde bu kişi oğluna telefon ediyor. Sabahın sekizi. Oğlum diyor, bakanlar hakkında ve onların çocuklarıyla ilgili olarak operasyon yapılıyor. Tabii Bilal ondan anlayamıyor. Sabahın körü, yeni kalkmış. Babacığım diyor, bir daha tekrar eder misin? Bir daha tekrar ediyor. Sevgili dostlarım, kardeşlerim, hep beraber uyanmak zorundayız. Türkiye'nin açıkça soyulduğunu onun sesinden duyduk. O anlattı Türkiye'nin nasıl soyulduğunu. Ve oğluna talimat verdi. Oğluna talimat verdi. Kız kardeşini gönderiyor. Abini de çağır. Amcanı çağır. Dayını çağır. Teyzeni çağır. Enişteni çağır. Beraber evdeki paraları sıfırlayın. Bakınız, dünyanın hiçbir ülkesinde bir başbakan oğluna telefon edip paraları sıfırlayın demez. Böyle bir şey diyemez. O ertesi gün arıyor. Beşinci telefon konuşması. Oğlum diyor, paraları sıfırladınız mı? Babacığım diyor, biraz para kaldı. Ne kadar evladım? otuz milyon avro kaldı diyor. Bir kişinin hikayesi bu. Devleti yöneten bir kişinin hikayesi. Çocuklarına sağladığı imkanlar, Evlerinde para paketleri. Bunları bizim kabul etmemiz mümkün değil. Türkiye bunu kaldıramaz. Namuslu hiçbir insan bunu kaldıramaz. Bu ağır bir yüktür ve Türkiye'nin omuzlarından kalkması lazım. Onun için de baş çalan dediğimiz kişinin o makamdan ayrılması lazım. Defalarca söyledik. Bu ülke bunu kaldıramaz. Ayrılacaksın oradan. Sen eğer namuslu olduğuna inanıyorsan, sen eğer düzgün olduğuna inanıyorsan, senin üstüne iftira atıldığına inanıyorsan, başvuracağın bir yer vardır. O da bağımsız mahkemelerdir. Gider mahkemeye başvurursun, aklanır gelirsin. Ama sen mahkemeye başvurmuyorsun. Hani gece yarısı olmuş, adam hırsızı yakalamış. Hırsıza diyor ki gel karakola gidelim. Hırsız diyor ki hayır, karakola değil sandığa gidelim. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu? Bir adamın hikayesi burada bitmiyor. Halkın doğru haber almasını engellemek için havuz medyası oluşturdu. Havuz medyası. Belli gazeteleri ve televizyonları kendi adamlarına pazarlamak için. Parayı bile başkalarından alıyor. Kimden alıyor? Önce devletin ihalesini veriyor, ihale verdiği kişilerden para alıyor. En azından aldığı para yüz milyon dolar. Oluşturdukları havuz altı yüz otuz milyon dolar. Şimdi bütün emeklilere sesleniyorum. Kadınlara sesleniyorum. Memurlara sesleniyorum. İşçilere sesleniyorum. Çiftçilere sesleniyorum. Senin sırtından altı yüz otuz milyon doları alıp senin haber alma hakkını kısıtlamak için özel televizyon ve gazete oluşturuyorlar. Buna izin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? O zaman üstümüze düşen bir şey var. Ayın otuzunda sandığa gideceğiz. İşçisi, memuru, emeklisi, ev kadını, çalışanı hep beraber haramilerin saltanatını yıkmak için mücadele edeceğiz.
Sevgili İstanbullular, sevgili İstanbullular, gerçekten merak ediyorum. Ya bir insanda nasıl yüz olur? Bütün bunların üstüne hala caddeye çıkıyorsun, sokağa çıkıyorsun. İnsanda biraz utanma olur. Nasıl böyle bir şey yapabiliyorlar? Geliyorum bir hükümetin hikayesine. Bu bir adamın hikayesiydi. Kısmen anlattım size. Bir de hükümetin hikayesine geleyim. Dört bakan. Bu artık dört bakan demek. Malı götüren dört kişi demek bu. Artık bundan sonra böyle yaptı mı aklınıza dört bakan gelecek. Evet. Bu dört bakan Bu dört bakandan birisi elli milyon dolar rüşvet alıyor yirmi sekiz seferde. Birisi on seferde on milyon dolar rüşvet alıyor. En mütevazi olanı Egemen Bağış. O da üç seferde bir buçuk milyon dolar rüşvet alıyor. Çünkü onun rüşveti çikolata kutusunda gidiyor. Bakınız, gülüyoruz ama güzel bir sözümüz var. Güleriz ağlanacak halimize diye. Ülkeyi yönetiyor bu adamlar. Bu ülkenin insanların verdiği oylarla yönetiyorlar. Hırsızlıkla mücadele edeceklerdi bunlar. Soygunlarla mücadele edeceklerdi bunlar. Yolsuzluklarla mücadele edeceklerdi bunlar. İktidar oldular, halkı soydular. İstanbul'a son on beş yılda harcanan para yüz elli milyar dolar. yüz elli milyar dolar. Nereye gitti bu para? İstanbul'un hayatının yarısı trafikte geçiyor. Ulaşım sorunu çözülmedi. O zaman ne yapacağız? Yöneticileri değiştireceğiz. İstanbul'a yeni bir belediye başkanı gelecek. İstanbul'un sorunlarına sahip çıkacak. O belediye başkanının adı Mustafa Sarıgül. İstanbul'un sorunlarını biliyoruz. Her sorunun çözümü vardır. İyi niyetle gideceğiz. Kimseyi, kimseyi Kırmadan dökmeden gideceğiz. İstanbul'un sorunlarını çözeceğiz. Size söz veriyorum. Çünkü biz yerel yönetimleri en iyi bilen partiyiz. İlk kez bu ülkeye metroyu getiren parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk metroyu getiren, ilk tercihli yolu getiren Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk tanzim satış mağazalarını kuran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk kentsel dönüşümü gerçekleştiren, yurttaşları kentin varoşlarına değil, bulunduğu yerde kentsel dönüşümü yaparak onların konut sahibi olmasını sağlayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk halk ekmek fabrikalarını kuran parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz yerel yönetimleri biliriz. Bizim görevimizdir bu. Ne güzel slogan. Ne güzel slogan. Çalışa çalışa kazanacağız. Onların sloganı ne? Soya soya kazanacağız. Arada fark var. Arada fark var. Biz alın teriyle çalışacağız. Kimsenin hakkına göz dikmeyeceğiz. Çalışacağız, üreteceğiz ve kazanacağız. Halkı soyarak kazandıklarını sanıyorlar. Yurttaşlarımın tümüne bir sözüm var. Özellikle de Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarıma bir sözüm var. Harama ortak olmayın. Harama ortak olmayın. Harama ortak olmayın. Harama ortak olmayın. Biz ne diyoruz? Alın teri diyoruz. Ne diyoruz? Helal ekmek diyoruz. Ne diyoruz? Herkes alın teriyle kazandığı ekmeği akşam evine huzur içinde götürsün diyoruz. Biz ne diyoruz? Atanamayan öğretmen kalmayacak. Öğretmenle öğrenciyi buluşturacağız diyoruz. Biz ne diyoruz? Eğer bir kişi işsizse onun çocuğu iş bulmayıncaya kadar benim çocuğum işbaşı yapmayacaktır diyoruz. Ben herkesin, herkesin ayağının turabı olacağım. Bunun sözünü veriyorum size.
Düne kadar, düne kadar kadının giysisi üzerinden siyaset yaptılar. Yok başı açık, yok başı örtülü. Artık bundan sonra söylüyorum. Onun siyasetini yapamayacaksın. İster başı açık olsun, ister başı örtülü olsun. Bütün kadınların benim başımın üstünde yeri vardır. Bugün bir ses kaydı daha düştü değerli kardeşlerim. Bir ses kaydı daha düştü. Hırsızlıktan daha kötü. Hırsızlıktan daha kötü. Ses kaydı şu. Bir iş adamının bir mahkemede davası görüşülüyor. Bu kişi telefon atıyor dönemin Adalet Bakanı'na. O da şimdi Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Dava görüşülüyor diyor. Bu iş adamının mahkum edilmesi gerektiğini söylüyor. Düşünün, bir ülkenin başbakanı bir iş adamının mahkum olması için Adalet Bakanı'na talimat veriyor. Hırsızlıktan daha ağır bir suçtur. Çünkü hırsızlık, hani yakalarsınız adalete götürürsünüz. Ama adaleti katlederseniz, adaleti arka bahçenize dönüştürürseniz tuzu kokutmuş olursunuz. Memlekette tuz kokmuştur artık arkadaşlar. Onun sesinden bunu dinliyoruz. Hukuku katleden, adaleti katleden, hukukun üstünlüğünü katleden bir adamdan başbakan olmaz. Nazım'ın güzel bir sözüyle bitireyim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine olmalı. Biz bunun sözünü veriyoruz. Bir orman gibi kardeşçe yaşayacağız. Bir ağaç gibi tek ve hür olacağız. Kimse müdahale etmeyecek. Barış içinde, huzur içinde yaşayacağız. Varlık içinde olacağız. Birlik içinde olacağız. Özgür biçimde yaşayacağız. Hepinize enişten selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımıza yaptıkları konuşmalardan ötürü. Teşekkürler. Ekrem İmamoğlu Belediye Başkanı adayımız. Otobüsün üstü. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyor.
Sizler sizleri görüyoruz efendim. Camlarından ve balkonlarından el sallayan sevgili İstanbullular.
Bir kumar oynadı, Kura çıktı, düştü çukuru boyladı.
Teşekkür ediyoruz sizlere.
Her yerinden yara çıktı, her yerinden yara çıktı. Ah dediler.
Teşekkürler.